Dünya genelinde beş nokta iki milyondan fazla ölüm ve iki yüz altmış iki milyonun üzerinde vakaya yol açan yeni tip koronavirüs, kovid on dokuz salgınıyla mücadelede aşı ve hap çalışmalarının ardından bu kez farklı bir yönteme başvuruldu. A B D'deki araştırmacılar özel olarak tasarlanmış bir sakızın ağızdaki virüs miktarını azaltıp azaltamayacağını ve dolayısıyla yayılmasını potansiyel olarak önleyip önleyemeyeceğini mercek altına aldı. Sonuçları Moleküler Terapi dergisinde yayımlanan araştırmaya göre deneysel sakız, koronavirüse yol açan virüs olan SARS-CoV ikinin yayılmasını azaltabilir. beş miligram sakızın hücrelere viral girişi önemli ölçüde düşürüldüğü, elli miligram sakızın ise bu girişi yüzde doksan beş düzeyinde gerilettiğine dikkat çekildi. Hücrelerin enfekte edilmesini önlüyor. Koronavirüs insan vücudundaki bazı hücrelere yüzeylerde yer alan A C E iki proteinlerine tutunarak hücrelere giriş yapıyor. Söz konusu çalışma A C E iki sakızı sayesinde SARS-CoV ikinin başak proteininin hücreleri enfekte etmeye yeteceğini ciddi şekilde engellediğini gösteriyor. Söz konusu çalışma A C E iki sakızı sayesinde SARS-CoV başak proteininin hücreleri enfekte etmeye yeteceğini ciddi şekilde engellediğini gösteriyor.